Bu ne? Ulan yapma yapma, düz yolda mı süremiyorsunuz arabayı be? Ya düz yolda nasıl gidemiyorsunuz ya? Dümdüz yol ya, böyle bırakıyorsun gidiyor yani. Ne yani gereksiz hareketler? Bak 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 bak. Lan!
Sen bizden misin? Tamam tamam. Dur bir adıma bakayım dur.
How dare you?
Gel. Gel, gel dur bir. Lan dur be dur. Dur be. Allah Allah. Canlı yayın bu, canlı yayın. Niye video olsun bu? Salak mısınız nesiniz? Canlı yayın bu ya. Amına koyayım, kaç yaşında insanlarla ben kim muhatap oluyorum Allah'ım bu ne? Ee, vazgeçtim, fake atıyorum, aşağı atlıyorum. Neye paraşütle basacağız? Ne paraşüt tuşu yazmıyor amına koyayım? Atlıyorum, paraşüt tuşu yazmıyor ya. Ya bir dur be amına, bir dur be. La bir dur be amına koyayım, nereden vuruyor lan, ne biçim volak ya? Volak yapıyor herife bak, bu ne lan böyle duvarın arkasından vuruyor. Ne yapacağım bilmiyorum, kafayı yiyeceğim. Çekil be! Çekil! Amına koyayım böyle buraya! Hareket edemiyorum lan bir metre!
From here.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Don't know. Maybe all them years with
Nereden susuyor bu pezevenk, sus!
it's the loan shark.
Ne olur sus artık, dayanamıyorum artık, sus ya.
Or just
Allah'ım çıldıracağım, sus ya. Nereden susacak bu herif? Konuşup duruyor, kafamı sikti.
hard to mother.
Anlamaya çalışıyorum.